Merhaba, ben Irmak Sueri Cora ve bugün yanımda Burak Cora'yı <laughs> konuk aldım, oturttum. Çünkü bugün iki kişiye ihtiyacım var. Bunun sebebi de bu videoda yeni aldığımız kablosuz yaka mikrofonu setini test edeceğiz. Ve hem yeni aldığımız seti, şu üstümde gördüğünüz ve Burak'ta gördüğünüz seti test ederken aynı zamanda elimizdeki diğer kablolu, kablosuz yaka mikrofonlarını hem kıyaslayalım istedik, hem hangisinin avantajları ne, dezavantajları ne, kullanım alanları, fiyatları, kalitesi, bunlardan size de bahsetmek istedim. Böyle bir karşılaştırma videosu hem sizin işinize yarar. Hani sosyal medya için videolar çekmeyi düşünüyorsanız ya da yeni bir mikrofon almayı düşünüyorsanız hangisi size daha uygun, fiyat aralığı nedir, bütün özellikleri nedir? Bu videoda böyle kısa bir şekilde hepsini görmüş olursunuz. Ben de toparlamış olurum aynı zamanda. Şimdi biz neden yeni bir yaka mikrofonu seti aldık? Çünkü size daha çok YouTube videosu çekebilmek için açıklıyorum. Biliyorum geçtiğimiz sene çok fazla video çekemedim. Özür dilerim bunun için. Çünkü bir yandan diğer mecralarda da <laughs> video çekip eğleniyordum. TikTok gibi. Hem de e, müşterilerin işlerinden filan çok da vakit kalmıyordu editlerimi yapmaya. Yani çektiğim videoları kurgularken e, çok fazla vakit kalmıyordu bana. E, buraya da uzun uzun videolar çektiğim için dedim ki en azından sesi kamera üstüne kaydetmeye başlarsam işim azalır. Kaliteli ses kaydedebilmek YouTube'da çok önemli. Bu yüzden ben de sesimi yaka mikrofonuyla dışarıya kaydediyordum. Yani kameranın üstüne değil, dışarıya kaydedip işimi iki kat uzatıyordum. Yani ses eşliyordum filan. Şimdi buna gerek kalmadı. Ee, <laughs> Burak'a hiç laf.
Evet, bana konuşacak bir şey kalmadı.
<laughs> Aynen. Bur tabii ki Burak'a laf vereceğim. Yorumlarda biraz da abi konuşsun <laughs> dediğinizi duyar gibiyim. Hiç merak etmeyin, Burak'a fırsat vereceğim. Şimdi üzerimizdeki seti biz Sirkeci'den aldık. Ee, Zoom ithalattan aldık. Yaka mikrofonun ismi Saramonic Vlink B iki ya da V-Link B iki. Hangisi doğru okunuşu bunu bilmiyorum.
Burada tabii Irmak'ın yaka mikrofonundan kastı şu. Aslında bu bir wireless sistem, kablosuz bir sistem. Aslında bütün sistemi, yani sırf mikrofonları, buradaki kapsülleri kastetmiyoruz. Arada vurdum. E, kusura bakmayın. E, bunları kastetmiyoruz. Aslında komple bir sistemden bahsediyoruz. E, bir receiver'dan, iki tane transmitter'dan oluşan bir sistem var. Aslında yani bir alıcı, iki vericiden e, meydana gelen bir sistem var.
Evet, hemen gösterelim hatta. Sen göstermene gerek yok. Bu arkadaşlar, bu kablosuz bir yaka mikrofonu ama bu şu demek değil, yani aslında <laughs> hala bir kablo var. Mikrofondan vericiye bir kablomuz var. Ama sesi kablosuz iletip kaydettiğimiz için, alıcıya kaydolduğu için kablosuz diyoruz.
Kamerada bir alıcı var. Yani kameraya kabloyla bağlı değiliz şu anda.
Bir de bunun tabii şöyle bir kameraya direkt bağlantı girmemizin bir avantajı da direkt görüntünün altında ses de eşlenmiş oluyor. Bir de ses eşlemekle uğraşmıyoruz tabii.
Evet, bir de birçok YouTuber'da görüyorsunuzdur, yani artık bütün YouTuber'lar hatta şu yakaya klipslenen kare kapsül şeklinde olan mikrofonlar geliyordur. Aslında biz de hadi onlardan alalım amacıyla gitmiştik e, Zoom'a. E, o setin adı da Blink Pro. E, bu siyah kutulu olan set. İki tane verici var, bir tane alıcı var. Yani bir ben konuk da alacağım için, e, iki kişi kamera önünde de konuşacağımız için ikili bir sete ihtiyacım vardı. Hadi onu alalım diye gittim. Hep beraber orada e, Zoom'daki arkadaşlarla da Burak'la da e, bir test çektik. Fakat niye buna döndük? Şimdi bu bütün kıyaslamaları, karşılaştırmaları ve deneyimlerimizi bahsedelim hemen. Heh, burada biraz Burak konuşsun çünkü hani e, onun mikrofonuna bakın küçük sünger taktık. Benim mikrofonumda da sünger yok. Onu da kıyaslayacağız şimdi.
Evet, bir yandan ona bakıyoruz. Aslında tabii Irmak'ın sesi bana göre daha yüksektir. Aslında Irmak'ta sünger olsa bende olması daha mantıklı olabilir belki ama şimdi böyle de böyle denk geldi.
Ama iyi durmadı.
O yüzden böyle devam ediyoruz. Bu mikrofonları seçerken aslında ses kalitesinden daha çok şeye baktık biz. Yapısında işte verici alıcı nasıl iletişim rahat kuruyor mu, işte kesilme oluyor mu olmuyor mu onlara baktık aslında. E, Blink'te de şöyle bir problem var. E, hareket ettiğinizde falan sinyal kesebiliyor. E, o yüzden e, biz bu sisteme geçtik.
Hareket ettiğinde e, kaydı kesiyor, ses sinyalini kesiyordu e, Blink Pro ama şöyle yürürken değil ya da aslında geniş bir menzili var. Fakat şu hareketi yaptığında, yani alıcıyla verici arasındaki sinyali kestiğinde sesi de kesiyor. Seviyede düşüklük, desibel düşüklüğü değil. Tamamen kesiyor. Yani o boşluğu doldurmana imkan yok. Sosyal medya için çok önemli olmayabilir zaman zaman. Fakat sponsorlu ya da para kazanmak amacıyla çektiğimiz profesyonel bir video çekiminde böyle bir şeyin ne telafisi var. Ee, hiçbir şekilde kabul edilemez bir şey bizim için. Zaten e, normal bütçeli ve büyük bütçeli işlerimize bizim ses teknisyeni arkadaşlar geliyor ve onlar kaydediyor. Ama işte daha ufak takılmak gereken işler için de o set mi bu set mi diye düşünmüştük. Orada ofiste menzili ne kadar ham, ne kadar oluyor, dip gürültüsü ne kadar oluyor veya mikrofon ne kadar odaklı, onların hepsini deneyelim diye ben bir yürüdüm, uzaklaştım, gittim. Arkamı döndüğümde, yani şu, e, zaten oradaki e, Zoom'daki teknisyen arkadaşlar da gösterdi. Şu hareketi yaptığında, yani göğsümüzde ya mikrofon, bunu yaptığında ses kesiliyor.
Yani iki alıcı ile verici birbirini görmediği zaman kesiyor. Çünkü üstlerinde bir anten yok, bir şey yok. Kapalı bir sistem. Ya belki tek başınıza e, direkt böyle kamera karşısında konuşuyorsanız çok mantıksız bir sistem değil. Ama biz genelde işte mikrofonları saklıyoruz. E, o zaman da işte alıcıları, vericileri e, onları da gizliyoruz gözükmesin diye. Özellikle genelde arka cep kısmı veya kemere takarız. Öyle olunca da tabii bizim için problem oluşturacaktı.
Ee,
Ama şey yanlış anlamasınlar, o kapsülü arka cebe değil. Yani direkt e, YouTuber'ların hiçbiri o kapsüle kendi mikrofonunu bağlayarak çalışmıyor. Hepsi burasına takıyor kapsülü, onu mikrofon olarak kullanıyorlar.
ama Vlink'te aynı zamanda aslında şey de var. Kapsülü, yani kapsül derken bu mikrofonları kastediyoruz. Onları da takabiliyorsunuz aslında. Öyle bir güzelliği de var. O sistemde aslında çok kötü bir sistem değil. Sadece alıcı vericinin birbirini görüyor olması lazım. E bu tabii YouTube falan gibi işlerde çok önemli değil. Aslında görebilir ama bizim işte bazı yaptığımız kurumsal işlerde e, sonuçta görmek hoş olmuyor. E, o yüzden onları gizliyoruz. İşte biz de öyle bir problem çıkartacaktı. O yüzden bu sisteme geçtik. Bir de bunun güzelliği şu: şarjı kendi içinde. Yani bir pil kullanmıyorsunuz. Şarjı ve yirmi iki saate kadar gidebiliyor. Bu tabii çok büyük bir avantaj. Pilli sistemlerde biz genelde iki saatte bir pil değiştirmek zorunda kalıyoruz. E bu da sonuçta bir maliyet var o pilin de. E sonuçta seti kesip tekrar pil değiştirip e, devam ediyorsunuz. Bir de tabii inanılmaz çevreye zararlı bir sistem.
Ya tabii şöyle, ya senin set dediğin e, senaryolu ya da e, böyle reklam seti falan değil. Diyelim ki bir yemek çekimi yapacaksın, mutfak çekimi yapacaksın, tamam mı?
Hı hı. Ya da iki kişi yine konuşması, ayakta konuşuyor falan gibi de olabilir.
Ha.
Yani
E, burada videonun türüne göre de değişiyor. Şimdi mesela e, Blink, Blink <laughs> nasıl okunuyorsa o seti almak isteyen insanlar aynı bu düzenekte kameraya yüz dönük ve oturarak ya da ayakta hiç hareket etmeden, dolaşmadan çekeceklerse okey. O set gayet iş görür. Zaten ben de onu alayım amacıyla gitmiştim. Ama ben vlog da çekiyorum. Tamam mı? Vlog çekiyorsan o sette kesilir. Yani mutlaka arkanı döneceksin. Belgesel vari, belgesel türü, e, aktüel bir çekim sokakta yapılacak olabilir. Aynı anda iki kişi konuşacak olabilir ve diğer kişiye hakim olamayabilirsin. Hızlı hareket etmen gerekiyordur. Kamera takiptedir. Biri döndüğünde ses kaybetmek hiçbir zaman işimize gelmez. Sadece sosyal medyaya çekim yapıyor olsam dahi ben bu seti tercih etmemin sebebi farklı video türleri de çekecek olmam. Burak'ın demin bahsettiği Blink ya da Blink seti Bluetooth'la kaydediyor sesi. Yani Bluetooth'la veri iletiyor. Bu set Bluetooth'la değil, yani wireless e, neyle iletiyor?
bilmem.
Frekansla.
<laughs>
Aa, bilmiyoruz resmen. <laughs> Yani o Bluetooth'lu sesin pili çok çabuk bitiyor. Yani iki saatlik, üç saatlik dayanabilir deniyor ama zamanla kullandıkça aynı nasıl iPhone'ların pili nasıl ilk aldığınızda süper performans, bir buçuk sene sonra günde iki kez şarj eder duruma gelebiliyorsunuz. Aynı performans düşüklüğü onda da yaşanacaktır. Ve şöyle bir şey var. Yani biz bir çekime başladığımız andan itibaren o mikrofonların bir buçuk iki saatte pilinin bitmesi demek bizim bütün çekimi her şeyi durdurup bir saat şarj beklememiz demek. Bu mümkün değil. Ama şu an üstümüzdeki olan mikrofon seti bütün bir çekim gününü kurtarabilecek kapasitede ve aralarında iki bin lira gibi bir fark vardı.
Tabii bin küsur bir fark vardı. Yani çok büyük bir fark, fiyat farkı yoktu. Bir de bunlar bence şeklen falan daha hem profesyonel duruyorlar. Bir de, bir de çok hafifler. Bu arada onu da söyleyeyim. İnanılmaz hafif.
Ee, normalde aslında içinde şarj sistemi olan bir yapının ağır olmasını beklersiniz ama pilli versiyonlarından bunun bir üst versiyonunu da biz denedik, baktık. Ee, o mesela buna göre çok daha ağır ve çok daha hantal, büyükler. Zaten içine pil giriyor çünkü. Şimdi Irmak işte vlog çekeceği falan zaman bir de narin yapıda olduğu için daha hafif olmasına da özen gösterdik. Bence bir de kalıp olarak falan da bayağı şey yakışıklı duran aletler. O yüzden bizim hoşumuza gidip bunu aldık. Ses kalitesine de gelirsek ses kalitesini şu anda test ediyoruz.
Şu an anlıyoruz. Evet.
<laughs>
Zaten ses kalitesi olarak şu anda peşinen bir yorum yapamayacağım. Sadece dükkanda duyduğumla ancak yorum yapabilirim. Ama bu videonun amacı aynı zamanda her türlü o kaliteyi test etmiş olmak. E, bu arada biz şu anda bunları kamera üstüne kayıt alıyoruz. Ama e, bu yaka mikrofonu setini dışarıdan bir kayıtçıya da bağlayabilirsiniz. Mesela bu işte Zoom kayıtçıları var ya ve onun başka markaları, türevleri. Onlara da bağlayabilirsiniz veya ben direkt iPhone'a <laughs> kayıt almayı tercih ediyorum. Uğraşmak istemiyorum Zoom'la çünkü sosyal medya videosu gerek yok yani. Tek size tavsiye edeceğim bir şey var. Eğer iPhone'a kayıt alıyorsanız ya da işte Android fark etmez. Bunların içinde gelen default kayıt sistemini kullanmayın. iPhone'unki Voice Memo. Buna kayıt etmeyin. Yani bunu kurguda işlemeniz için çok çok zordur. Yani aktarımı bile kalitesiz ve zordur. Bir mikser programı kullanın. Bunlar ücretsiz. Ben buna para vermiyorum. Bana çok fazla e, seçenek sunuyor. Bu böyle işte kaydettiğim eski sesler var burada. Bakın burada mesela şimdi görmeyeceksiniz tabii ki de. Ben de koymayacağım. <laughs> Burada size bir sürü e, mikser e, seçeneği veriyor. İşte sesin gain'ini arttırıp düşürebiliyorsunuz. İstediğiniz şekilde formatta çıkış alabiliyorsunuz. Aynı zamanda AirDrop, Bluetooth'la buradan direkt cihazınıza, kurgu yapacağınız cihazınıza aktarım yapabiliyorsunuz. Yani inanılmaz hız çalışma alanı sağlıyor. Bu, bu app'in adını da hemen söyleyeyim size. Voice Record Pro. Aşağıya yazarım. Mikrofonların isimlerini falan da hepsini aşağıya yazarım. Çünkü büyük ihtimalle yanlış telaffuz ediyorum hepsini. Aynısı bilgisayar için de geçerli. Profesyonel programa kaydedin sesi.
Bu arada tabii yani ses kalitesini birebir etkileyen şey aslında şu buradaki kapsül dediğimiz kısım. Irmak'ın gibi dediği gibi programlar ise e, size işte ayar şansı veriyor. Ama bu sesin kalitesini bozar mı, etkiler mi derseniz hayır. Sesin kalitesini asıl etkileyen şey buradaki bu üstümüzdeki kapsüller. Eğer bir sistemden memnunsanız e, ama ses kalitesinden memnun değilseniz sizin bakacağınız yer o zaman mikrofon kısmı olacaktır.
Ben normalde kayıt yaparken, kendi videolarımı kaydederken ufacık metalik seslere ve dış gürültülere de dikkat ederim. Şu an bu test çekimi olduğu için biz aslında bunları da istiyoruz. Normalde ben ellerime böyle koymam. Yani çok yumuşak dikkat ederim. Bakın işte bileziğimin şurası masaya değiyor. Bunlara biz bakacağız kurguda ve yayında siz de göreceksiniz. Bu mikrofon nasıl tepki veriyor bunlara? Odağı tamamen ben miyim? Yani büyük oranda benim sesim mi odakta? Dıştaki çevredeki sesleri ne kadar alıyor ve ne kadar bozulmaya, distortion'a ya da rahatsızlığa sebebiyet veriyor?
Diyaloğun üstüne düştüğünde. <laughs> Bunları da ölçmek istiyoruz aslında. Dükkanda üç tane set denedik. Bundan bahsetmiştik. Vlink Pro, Vlink Pro ve bunun siyahı. <laughs> Benim aklımda siyahı diye kalmış. Bir tık daha pahalı olandı galiba set.
Hı hı.
O set aşırı hassas. O set daha profesyonel kullanıma açık alan değil, stüdyo koşullarında daha dışarıdaki sinyallere ve gürültülere kapalı, izole bir ortama daha uygun bir setti. Çünkü hassasiyeti çok daha büyük ve çevredeki sinyallerle bozulma alıyordu. Mesela atıyorum şey olurdu ya eskiden, şu an hiç olmuyor galiba. Dışarıdan bir arama geldiğinde, yani bu sessizde dahi olsa dışarıdan bir arama geldiğinde o arama gelmeden önce dıt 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 diye ses gelirdi, karışırdı mikrofonlara. Şu an hiç olmuyor <laughs> mesela. Neyse, o tür bir şey düşünün. Dükkanda gezinirken ben konum değiştirdikçe o tür araya frekanslar karışıyordu. Daha profesyonel bir set olabilir ama benim kullanım amacım bu değil. E, doğru seçim olmazdı. Yani bunlardan da bahsedelim ki hani en pahalısı, en iyisi alınca senelerce kullanacağız gibi değil. Sosyal medya için alacağımız ve çekeceğimiz video türüne göre hangi mikrofonu alacağımıza bu şekilde de karar veriyoruz.
Bunu tabii aslında detaylarını bir sesçi bir arkadaşımız daha detaylı anlatabilir. Yani neden öyle oluyor, bunda niye öyle, işte asıl aktarım sistemleri ne? Şimdi biz de çok aslında sesin teknik kısmını bilmiyoruz. Tabii onlar daha detaylı anlatabilirler bunu.
Zaten konuk alacağım bu arada. Ya size hep söz veriyorum ve biliyorum hep getiremiyorum buraya konuk. Çünkü arkadaşlar ya film sektöründe, reklam sektöründe kamera arkasında çalışan arkadaşlarım o kadar yoğun ki hangi gün boşsun o güne Burak'ı ayarlayamıyorum. Benim boş olduğum, Burak'ın boş olduğu gün onun seti oluyor falan. Ya o yüzden size söz verip söz verip buraya konuk getirememek. Blink Pro yerine bu Vlink Pro'yu tercih etmemin bir sebebi de şu. Bunun mikrofonu daha yaka gibi davranıyor. Çevredeki, ortamdaki hem ham hem dip seslerini, dip gürültülerini daha az alıyordu dükkandayken. Şu an bilmiyorum ne oluyor. Daha benim konuşmama, benim sesime yönü daha odaklı gibiydi. Bunu tamamen dükkanda kaydedip dinlediğim sese dayanarak konuşuyorum şu an. Blink Pro setinde ise çok yaka gibi davranmıyordu. Açıkçası hani kameranın üstüne bağladığımız herhangi bir mikrofon gibi davranıyor. Konuşanın diyaloğuna odaklanmak değil, ortamdaki sesleri de neredeyse aynı level'da alıyor gibiydi. Bu tamamen işte dükkandaki kaydedip dinlediğime göre konuşuyorum şu an.
Peki başka ne var?
Tamam, bu setle ilgili bence her şeyi söyledik. <laughs> Şimdi üzerimde yadigar eski kablolu yaka mikrofonum var. Bu kablolu bir mikrofon. O yüzden bunu iPhone'a kayıt yapacağım. Kıyaslamak için. Bu da hem şeyi görün, marka ve tür arasındaki farkı görün. Kurguda da buraları öbür mikrofondan geliyor, şimdi bu mikrofondan geliyor diye söyleyeceğim size. Hem de ben <laughs> duyayım. Esas kendim için çekiyorum. Bunların fiyatlarını da söyleyeyim bu arada. Şu anda iki bin yirmi üçün ocağındayız. Bu üstümüzdeki setin on bir bin gibi bir rakamdı. Fakat ufak bir indirimi vardı. Online indirimi vardı. Blink Pro'da jack girişli olan Blink Pro setin fiyatı da sekiz bin beş yüz civarı mıydı?
Evet, sekiz bin yedi yüz civarıydı.
Öyle bir şeydi.
Bu da on yedi yüz civarıydı bu arada.
Ya, yuvarlak hesaplıyorum zaten her şeye her gün zam geliyor. Yani bu ekipmanları almadığınız sürece Türkiye'de on beş günde bir zamlı fiyat. O yüzden zaten ben bu videoyu yayınladığımda hepsinin üstüne bin lira iki bin lira zam gelmiş olabilir yani. Blink Pro'nun teklisi ve çiftlisi var. E, alıcısının Android girişlisi ve Lightning girişlisi var. Jack girişlisi var. Ona göre fiyatları değişiyor. Yani bana demeyin ki aa beş bin liraya vardı sen niye ona bakmadın diye. Çünkü bizim istediğimiz modelin fiyatı sekiz bin dokuz bin arasında bir rakamdı. Şu anda üstümde gördüğünüz Rode bir metre kablolu, kablolu yaka mikrofonu. Bunu ben iki bin on yedi yılında almıştım galiba ya da iki bin on sekiz miydi? Yani böyle üç yüz lira gibi bir rakam <laughs> almıştım. İyi ki almışım arkadaşlar. <laughs> Çünkü bu videoyu çekeceğim diye size internetten girip fiyatına baktım. Hepsi burada da bin altı yüz gösteriyor. İnanamıyorum. Hayyam'dan almıştım ben bunu. Şu an üstümüzdeki seti Zoom ithalattan aldık Sirkeci'de. Sonra ben bir de Boya marka altı metrelik şurada bir pili olan, onu hiç göstermeyeceğim size. Pili olan bir kablolu mikrofon da almıştım. Kurs videolarımızı çekmek için kullanmıştık. En kötü kalite bu arkadaşlar. Çok ucuz, <laughs> ucuza kaçmayın, o kadar da söylüyorum. Bunun şimdi internet fiyatına baktım. Bu hala üç yüz dört yüz bandında ama çok distortion'lı, hiç memnun kalmadım. Tizlerde çok bozuluyor ses. Hiç tavsiye etmiyorum onu. Voice Record Pro'dan gireceğim kayda. Bu da böyle kadrajımda dursun.
İki mikrofon arasındaki geçişlere bakalım.
Şu an üstümde Rode'un Smart Lav mikrofonu var. Ve biraz önce çektiklerimizi de bununla çektik. Şu an biraz boş konuşuyorum gibi geliyor değil mi size? <laughs> Çünkü sesi kıyaslamak için. Şimdi bütün bunları niye anlatıyoruz arkadaşlar? Çünkü artık ses kalitesi bütün izleyiciler için çok önemli hale geldi YouTube'da. Çok sevilen, çok fazla takipçili, çok başarılı olmuş YouTuber'ların kalabalık programları var. Mesela dört kişi konuşuyorlar burada. Ama ortaya bir tane podcast mikrofonu koymuşlar ve hepsi konuşuyor. Kim hangisini söylüyor anlayamıyorum. O kadar da yaşlanmadım daha yani. Hani <laughs> kulağımın kirişi değişecek kadar da yaşlanmadım, desibel farkı olacak kadar. Eğer yeni başlıyorsanız ya da bir süredir YouTube'daysanız, bu TikTok için de geçerli, bütün mecralar için geçerli. Eğer videolarınız az izleniyorsa e, sebebi bu da olabilir. İlk on on beş saniyede yeterince temiz, iyi ve yüksek olmayan sesi kimse dinlemeye devam etmek istemiyor. Videoda olsa değiştiriyor. Hele ki öyle dört kişinin olduğu grup videolarında sadece rabarba dönüyor. En azından e, programın konuğuna ve en çok konuşacak olan iki kişiye yaka takmakta fayda var.
Ben bunları niye anlattım? <laughs> Kıyaslayacak kadar uzun süre olabilsin diye anlattım.
Ya ses konusunda tabii en önemli şeylerden bir tanesi Irmak'ın dediği gibi bir kere labarbanın olmaması. Bir diyaloğu birisi söylediğinde kimse onun üstünde bir şey konuşmaz normalde. Çünkü bu zaten algıyı yok ediyor. İnternette de buna dikkat etmek lazım. O çoklu program çekiyorsanız da bir kişi konuşurken diğerlerinin üstünde konuşmaması lazım. Bu veya tartışma programları izliyorsanız herkes bir anda konuştuğunda hiçbir şey anlaşılmıyor bazı insanlar.
Kısmetse olur.
Yani kısmetse olur da hiçbir şey anlaşılmıyor mesela.
Tartışma programına gerek yok.
Bunun nedeni şu, herkesin aynı anda konuşması. Zaten bu ara öyküye bakıyorsunuz, öykü uyarıyor. Bir kişi tek tek konuşsun diye. Bunun ana nedeni bu. Yani herkesin sesi beraber aynı tonda geldiğinde birbirinizi duyamazsınız. O yüzden aslında biz herkesin sesini ayrı ayrı kaydediyoruz ki onlarla oynayabilelim. Kurgu sırasında işte birini düşürüp birine yükseltebilelim ki e, kimin konuşması daha önemliyse o önde kalsın. Şimdi ben nasıl konuşurken Irmak bekliyor. Bunun nedeni tamamen aslında bu disiplinle alakalı bir şey. E, şimdi ben konuşurken Irmak da üstte konuşsa zaten ikimizin de konuştuğu anlaşılmaz. Bu arada tabii şey de var. Biz bu kadar yakınken mesela benim konuştuklarımı Irmak'ın mikrofonları da kaydediyor aslında. Oradan oraya aslında eko da yapabilir.
Tamam. Bu kadar muhabbet yeter. Bu videoyu burada bence kapatabiliriz. Yazdığınız bütün yorumlara, videonun altına yazdığınız bütün yorumlara vakit buldukça uzun uzun cevap vermeye çalışıyorum. Yorumlara bıraktığınız anlam ifade eden <laughs> soruların çoğunu not alıyorum ve sonraki videolarımda o sorulardan bazılarını seçip konu olarak da kullanacağım. Zaman zaman da kullanıyorum. Bir de bazen shortların altına da hep yorum geliyor. Şu nasıl, bu nasıl filan diye. Ama shorts'ta sadece bir dakika sürem var. Videoyu kapatmadan önce sizden bir ricam var. Çok fazla D M ve e-mail geliyor. Ben bunların hepsine cevap vermeye gayret ediyorum. Ama bunları ya yorumlara yazarsanız daha iyi olacak. Neden biliyor musunuz? Aynı soruyu soran on beş kişi oluyor bazen. Ben onlara tek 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 cevap vermek yerine o videonun altına aslında ben o cevabı yazdığımda hepiniz onu görüp faydalanabilirsiniz. Ee, bu benim de vakit tasarrufum açısından daha verimli olacak. Lütfen benden izin alıp bana danışmadan, bana sormadan otomatik olarak bana sinopsisinizi ya da senaryonuzu yollamayın. Ve benim haricimde bana güvendiğiniz için çok teşekkür ederim ama benim haricimde de hiç kimseye izin almadan sinopsis ya da senaryo fikrinizi ya da senaryonuzun bütününü yollamayın. Bu konu biraz hassas bir konu. Lütfen benden danışmanlık rica edecekseniz bunun öncesinde diyalog kurun. Daha sonradan sinopsisinizi yollayın. Yani pat diye yollamayın. Bir sonraki YouTube videomda görüşmek üzere. Bay bay.
Görüşmek üzere.